Deprem olduğunda yataktan fırlamam saliselerdi sanki ya. Böyle saniye bile değildi, saliseydi. Gözümü açtım, direkt annemin yanındayım. Sonrasında sabah dedemgilin evi yıkılmış. Babamın babasıgilin. Yani direkt zaten ben o anda bir şoka girdim. Hani düşünemedim yani öyle bir şey olacağını. Yani 4 gün orada kaldılar ama alamadık yani, çaresizdik. Yani hayatta en çaresiz hissettiğim anlardan biri benim oydu diyebilirim. Yani alamıyoruz, seslerini alabiliyoruz ama onları göremiyoruz orada. Alttalar, bir yerdeler, hani uğraşıyoruz, şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak alabilir miyiz? Bina böyle arkaya doğru yatmış, hani binanın yıkılma riski de var. Tabii dedemgil aldığımız yer bir saat sonra yıkıldı. Ben Muhammed Eren Boratav, 20 yaşındayım. Kahramanmaraş doğumluyum, 17 Ocak 2003. Depremden önce ben bir gün önce Kahramanmaraş'a gitmiştim, İstanbul'daydım. O gün ben saat 11.30-12 gibi uyumuştum. Sonrasında da zaten 4 saat 5 saat sonra büyük sarsıntıyla beraber herkes ayakta. Deprem olduğunda yataktan fırlamam saliselerdi sanki ya. Böyle saniye bile değildi, saliseydi. Gözümü açtım, direkt annemin yanındayım. Annemin yanındayım. Aldım onları yataktan, yere indirdim işte hayat üçgeni oluşması için koltuğun yanına aldım onları. Kardeşimi ve annemi. Babam içerideydi, o yanımıza geldi. Küçük kardeşim yerde yatıyordu. Avize kırıldı yukarıdaki, onun üstüne düştü avize. Bayağı bir sürdü, uzun sürdü, hani yıkılacak dedik artık. Umudu kesmiştik yani. Duvarlar patlıyor, her yerden bir şeyler yere düşüyor, kapılar vuruyor. Işık da kırılınca, yere düşünce dedik hani artık yıkıldı üstümüze bina, çıkamayacağız buradan. Hani Allah'a şükür ki yani o an hemen ben 10. kattaydım, aşağı inmem 3 saniye sürdü benim. Yani 3 saniyede o an nasıl indik bilmiyoruz. Aşağıdayız. Annem gibi bizden önce inmişti. Aşağı indik, annemi vuramıyorum. Annemle kardeşimi yani arıyorum, herkes gidiyor, koşuyor. Tam o an bir tane daha deprem oldu. 3 saniye kadar sürdü, 3-4 saniye kadar. O da bayağı şiddetliydi. Hani deprem oldu. 10 dakika sonra aşağı indiğimizde tekrar bir daha deprem oldu. Binaların duvarları yıkıldı bizim sitenin içindeki. İnsanlar koşmaya başladı, bağırmaya başladı. Yani film sahnesi gibi bir şeydi o anda. Tabii ben yine annemgili arıyorum o anda. Sonra ortanca kardeşim geldi. Annemgil diğer komşularla beraber gitmişler arabasına binip. Yani korkmuşlardı onlar da bayağı bir. Ağlıyordu annem. Sonra 2 saat kadar, 3 saat kadar dışarıda trafik vardı. Bayağı arabayı hareket ettirmeden arabanın içinde bekledik. Gidip annemgili onların yanından aldık geldik. Sonrasında annemgile gittik, dedemgile. İşte eve giremiyoruz. Orada herkes orada. Bütün dayılarım, teyzem falan hepsi oraya gelmişler. Evin içi yaklaşık 35-40 kişi vardı. Küçük bir ev. Müstakil. Sağlamdı orası. Sonrasında sabah şey haberini aldık. Dedemgilin evi yıkılmış. Babamın babasıgilin. Yani direkt zaten ben o anda bir şoka girdim. Hani düşünemedim yani öyle bir şey olacağını.
Yani aklıma da bir şey gelmedi. Hani ne yapabiliriz, nasıl bir tavır sergilemeliyim, ne yapmalıyım hiç aklıma bir şey gelmedi. Direkt onların yanına gittik. Gittiğimde kuzenim oradaydı. Tam ben oradan baktım, kuzenim enkazın içinden çıktı. Dedemgilin yanına gitmiş, girmiş yani. Göremiyor ama seslerini alıyor. O an tamam dedim, hani bir rahatlama geldi. Dedemgili biz 4. gün çıkardık. Yani 4 gün orada kaldılar. O binadan onların haricinde bir kişi daha sağ çıktı, yaşlı bir teyzemiz. Bir de sadece dedemgil sağ çıktı o binadan, dedemle babaannem. 4. gün geldiler. 2-3 saat sürdü kurtarmaları. Yani biz zaten 4 gün boyunca sürekli içeriye girdik, seslerini aldık. Hani sohbet ettik, sürekli onlarla irtibatta kalmaya çalıştık. Ama alamadık yani, çaresizdik. Yani hayatta en çaresiz hissettiğim anlardan biri benim oydu diyebilirim. Yani alamıyoruz, seslerini alabiliyoruz ama onları göremiyoruz orada. Alttalar, bir yerdeler, hani uğraşıyoruz, şunu şöyle yapsak, bunu böyle yapsak alabilir miyiz? Bina böyle arkaya doğru yatmış, hani binanın yıkılma riski de var. Tabii dedemgil aldığımız yer bir saat sonra yıkıldı. Dedemgili çıkarttık işte, o ekipler çıkartıyor. Ben hayatımda babamı ilk kez orada ağlarken gördüm. Yani herkesin içinde normalde bayağı katı bir insan kendisi. Hani yüzü bile gülmez diyebilirim şey anlamında. İlk defa orada ağlarken gördüm. Hani ben de dayanamadım, ağladım. Tutamadım kendimi yani. Dedemi enkazdan kurtardıktan sonra tabii orada hani diğer insanlar da vardı. Biz orada çok sevinemedik. Hani sevindiğimizi belli etmedik. Diğer insanların çünkü ailesi de içeride enkazın altında. Hani bir yandan onları düşündük, bir yandan şey yaptık. İlk başta öyleydik. Onları hastaneye götürdük. Zaten babaannem şoktaydı. Hani titriyordu sürekli orada. Çıktıktan 2-3 saat boyunca titredi sadece. Onu başka bir odaya aldılar. Hani onun kalp hastalığı falan da vardı. Daha bir şey yaptılar onunla. Çok konuşamadım baba. Hatta babaannem beni tanımadı çıktıktan sonra. Hani bu kim diye babama sordu. Şapka vardı kafamda. Şapkayı çıkardıktan sonra tanıdı beni. Hani öyle olunca da tabii gözüne ağladık tabii hani. O da ağladı, ben de ağladım. Kulağı da duymuyor onun. Aşağıdayken ondan ses alamıyorduk. Çünkü babaannemin kulağı duymuyor. Sadece dedemden ses alıyorduk. Hani babaannemden ses alamayınca korkmuştuk. Sonra dedeme sorduk hani yanında mı diye, yanımda dedi. Onun haricinde dedemle konuştuk. Dedemgilin üstüne deprem olduğunda yukarıdan battaniye düşmüş, yorgan. Hani orada taş da düşebilirdi, beton da düşebilirdi, başka bir şey de düşebilirdi. Yukarıdan onlara battaniye düşüyor. Yorganın üstüne alıyorlar işte battaniyeyi. 4 gün boyunca onunla ısınıyorlar. Yanlarında da yatak var. Hani onların olduğu oda yıkılmamış. Tüm odalar yıkılmış evin. Sadece onların olduğu oda yıkılmamış. Yanında karşılarında bir dolap var. O dolap bile dümdüz ayakta duruyormuş. Yatağın üstünde, yorganları var üstünde. 4 gün boyunca orada durmuşlar. Onun haricinde benim hani normalde İnanmazdım yani, hani derdim böyle bir şeyin olması imkansız derdim. Dedem de anlatınca böyle tüylerim böyle bir diken diken oldu hani. Dedem dedi ki bizim yanımızda dedi 25-30 tane adam vardı dedi. Karşımızda oturuyorlardı bizim dedi. Biz dedi sürekli dua ettiler dedi. Bizim yanımızdalardı onlar dedi. Siz gelince onlar gittiler dedi. Sürekli bizim yanımızdaydı onlar dedi. Onun haricinde de yani onları teselli etmekle hani onların haberi yoktu zaten. Sadece kendilerinin binası yıkılmış gibi düşünmüşler. Biz anlatınca dedi ki onlar daha da şey oldu. Sonra dedik ki gerek yok. Onları mutlu edelim, şey yapalım. Yeter dedik. Sonrasında zaten hastaneden çıkarıp götürdük, ev aldık. Ayrıca şöyle bir şey de dedi, babaannem dedi bunu. Benim dedi gözümün önünden hani Kur'an sayfaları böyle Arapça bir şekilde geçti dedi. Ben onları gördüm dedi. Hani Kur'an sayfalarını ben hem okuyorum hem görüyorum dedi. Orada dedi. Yani bu da beni aşırı derecede şaşırtmış ve irkitmişti yani. Tüylerim diken diken olmuştu. Sonra ambulanslara bindirdik dedemle babaannemi. Ambulans birine de ben binmiştim işte. Şehir dışından gelmişler, bilmiyorlar şehri. Yolları falan tarif ediyorum. Zaten o günden beri ambulans sesi duydukça korkuyorum artık hani. İrkiliyorum. Yatakta uyurken falan direkt kalkıyorum. Hani direkt uyarı veriyor beyin. Yani o kadar bir adapte olmuş ki beynim o ses. Sonra dedemgili indirdik. Allah'a şükür çok iyilerdi onlar. Direkt içeri aldılar. 3 tane serum falan verdiler. Sonra çıkardılar bir iki saat sonra. Evler aldık onları. Dedemgili çıkardıktan 2 gün sonra yanına gittim işte. Beyaz bir mont vardı. Her taraf işte pislik içinde kalmış. Perişan bir halde. Yani görünce zaten şok halindeyim. Hani tepki de veremiyorum, bir şey de yapamıyorum. Bir yandan hani psikolojimiz bozulmuş, gülüyoruz. Bir yandan içimiz hani şey bir tarafta ağlıyoruz. Dakikamız dakikamızı tutmuyordu yani. O anlar öyleydi. Sonrasında Maraş'ın en işlek caddesi var bir tane, kafelerin falan olduğu. Biz orada tabut yakarak ısındık. Metal bir tabutun içine tahta tabutları koyarak, onları yakarak orada biz ısındık yani. Hayal bile edemezdim yani ben bunun Maraş'ta böyle bir şey yapacağımı. Tabutlar atmışlar böyle refüjlerin üstüne. Hani ısınmak için başka bir şey de yok. Havada çok soğuk. Arkadaşlarla aldık hani soğuk. Onları alırken de güldük yani, biz ne yapıyoruz dedik. Biz ne yakarak ısınıyoruz şu an dedik. Çok değişik bir ortamdı yani. Hani şu an burada tam olarak anlatamayabilirim belki onu. Kelimeler boğazımda düğümleniyor yani. Depremin ilk günü dışarı çıktığımızda biz dedemgile gitmiştik. Onların müstakil bir evi var. Sağlamdı orası. Orada kalmadık daha doğrusu. İlk gün arabada kaldık. Ben giremedim çünkü eve. Hani bir şey olursa direkt insanları çıkartayım diye. Giremedim ben hani ya da bayağı bir ben dışarıdayken bile sallanıyordum. Yürürken bile sallanıyordum yani psikolojik olarak, beyin olarak sallanıyordum. O yüzden giremedim içeri. İnsanları da korkutmamak için. İnsanları paniğe kapılmaması için. Dışarıda bekledim akşama kadar. Akşam olunca da arabaya geçtik. Arabada uyuduk.
Depremden sonra Kahramanmaraş, yani ben şehrimi tanıyamadım gezerken. Yani burası nere diye artık kaybolmuştum. Çarşıda gezerken hani binalar yok ki, hepsi yıkılmış. Yani bir tane bina var, ona göre hareket ediyorum. Hani bura belediye, bura belediye ise şurası da şurasıdır diye gittik yani. Çünkü her şehir dümdüz olmuştu. İkinci depremde ben çarşıdaydım. Refüjün üstündeydik, dayım, iki dayım bir de ben. İşte hani bakıyorduk nereler yıkılmış, hani yardım edebileceğimiz bir şey var mı? İşte geziyorduk böyle. Tam işte refüjün üstündeyken bir deprem olmaya başladı. Hani ağaçtan tutunayım dedim. Ağacın hani havaya kalkıyor, geri yere iniyor. Ağacın kökünü gördüm yani o an. Karşımda 5-6 tane bina yıkıldı. 5 dakika önce önümden geçtiğim bina o an yıkılmıştı. Hani 5 dakika önce önünde olsam belki ben de şu an enkaz altında belki vefat etmiş durumdaydım. Hani ölmüş durumdaydım. Yani Allah korudu diyelim. Onun haricinde ilk günler, ilk 2 gün, 3 gün boyunca ben sokaklarda çok ölü insan gördüm yani. Hani bir tanesinin kolu kopmuş, bir tanesinin ayağı kopmuş. Ölü bebekler gördüm. Hani onlara zaten onları görünce dayanamadım zaten. Zaten psikoloji allak bullak olmuş. Onları da görünce daha da gidiyor insan. Hani bir şey düşünemiyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz, hani bu insanlar ne olacak? Sahipleri yok. Hastanede insanların kafasına hani kağıt yapıştırmışlar, isimlerini yazmışlar. O dereceydi yani sahipleri olmayanlara. Hastaneye girerken arka tarafta pick-up'ın arkasına üst üste cesetleri yüklüyorlardı işte ölmüş insanları. Onları görünce de iyice gittim. Sonra düşünemez hale girdim, geldim yani. En kötüsü de bir insanın tahtayla bağırsaklarını çıkarıyorlardı işte enkazın içinden. Onu da görünce zaten <laughs> ben iptal oldum yani böyle 4 gün 5 gün boyunca uyuyamadım. Hani günde bir saat uyuyordum. Zaten herkes uyuyor gece, evde 30 kişiyiz. Bir deprem olursa insanları uyandırayım diye ben uyumuyordum geceleri. Sabahları gündüzleri bir iki saat uyuyordum. Onun haricinde uyumuyordum. Orada hani 7 gün geçirdim. Geçirdiğim 7 gün boyunca buydu yani olanlar.
Bu deprem genel olarak sende neler değiştirdi Eren?
Yani deprem bende genel olarak neler değiştirdi? Yani daha derinden düşünmeye başladım ben her şeyi ya. Hani önceden hani biz boş yaşıyormuşuz gibi geldi bana. Bir saniye sonramızın garantisi yok gibi. Yani şöyle söyleyeyim, bir adım bile atarken artık düşünmeye başladım. Hani şu veya bir elmayı bir yerden alıp bir yere koyarken bile düşünmeye başladım yani. Veya insanlara bir şey söylerken onların kalbini kırmamaya daha çok özen göstermeye başladım. Hani onlar bir şey diyorsa tamam hani sizin dediğiniz olsun demeye başladım şu anda. Depremden sonraki şu süreçte insanları üzmemeye başladım. Konuşmadığım insanları aradım mesela. Küsmüş olduğum insanları aradım. Helallik istedim. Hani hakkını helal et, bugün varız yarın yoğuz dedim.
Genel olarak böyle etkiler yarattı bende. Onun haricinde psikolojik olarak da hani sürekli tabii ambulans sesi duyduğumda hala gidiyorum. Ambulans, polis sesi duyduğumda direkt kulağımı kapatıyorum. Çünkü o kadar çok duydum ki, o kadar beynime işlemiş ki. İlk 15 gün mü, 10 gün mü sürekli sallanıyorum hissi vardı. Şu anda yavaş yavaş hani geçirmeye başladım onu artık. Sürekli yukarı bakıyordum, bakmamaya başladım. Bakınca daha kötü oluyor. Yani evde tek kalamıyordum İstanbul'a geldiğimde. İstanbul'a tek geldim ben. Bizim eve giremedim. Diğer arkadaşın ailesi gelince onlarla beraber girdim. Tek kalamıyordum evde. Öyle bir korkum vardı. Şu anda onu da atlattım gibi. Ayrıca Maraş'taki çoğu tarihi camimiz şu an yıkılmış durumda. Minareleri veya direkt cami olarak yıkılmış durumda. Çoğu da yeni restore edilmişti. Yani görünce üzüldüm. Ben kaç tane gördüm? 7, 8, belki de 10 tane yıkılmış cami gördüm Kahramanmaraş'ta. Eskilerden kalma, Dulkadiroğlu Beyliği'nden kalma bir tane Saraçhane'de cami var. Saraçhane Camii diye. O tamamen gitti mesela. Bizim iş yerinin üstündeki cami yıkıldı. Bizim diğer iş yerinin yanındaki cami de yıkıldı. Bayağı bir tarihi cami yıkıldı. Eski yerlerin tamamı neredeyse gitti diyebilirim yani Kahramanmaraş'ta. Eski yerleşim yerlerinin. Onun haricinde gece yani o gün kafede gördüğümüz insanların çoğu sabah yoktu yani. Sabah göremedik onları. Ev arkadaşım vardı benim İstanbul'da. Onun ailesi vefat etti. O sürekli onun yanındaydık işte, ben çok gidemedim. 3-4 günde de hemen enkaz altında olduğu için. Aramaya da hani çekiniyorum, ne diyeceğim, yani kelimeler kifayetsiz kalıyor hani. Arayıp ne diyeceğim ben şimdi? Her gün evde beraberdik, gülüyorduk, eğleniyorduk, oyunlar oynuyorduk, işte sohbet ediyorduk, kahve içiyorduk, çay içiyorduk. Onları düşünüyorum, bir de şu anki hali düşününce arayıp ne diyeceğim diyorum ben ona, hani nasıl teselli edeceğim. Yani bu acının bir tarifi yok. Çocuk o da İstanbul'a bizden önce, Maraş'a bizden önce gelecek normalde. Uçağı 4 gün iptal oldu. Hani o uçağı 4 gün iptal olmasa belki o da şu an yani vefat etmişti. Allah korudu yani.
Oradaki depremzedelerin bu depremden sonraki hissiyatları ve görüşleri neler oldu? Denk geldin mi?
Yani orada beraber olduğumuz arkadaş ortamındaki birkaç kişi hani namaza başlayacağını söyledi. Bundan önce hani alkol alan insanlardı bunlar. Alkol kullanan insanlardı. O an hani namaza başlayacaklarını söylemişlerdi orada. Namaz kılacağım. Hatta bir tanesi hacca gideceğim demişti bana orada. Hatta çoğu insan böyleydi Maraş'ta ya. Çoğu insan eminim böyledir yani. Büyük çoğunluğu şu an bu durumdadır. Yani birçoğuna kulak misafiri de oldum. Öyle sohbetler edenler vardı. Yanlarından geçerken falan.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum bana bu şansı verdiğiniz, buraya çağırdığınız için. Hayalhanemi Mehmet abi biz ev arkadaşımla biz sürekli izliyorduk. Geceler uyurken açıyorduk videoyu. Sabaha kadar Mehmet abinin sesiyle uyuyorduk. Sabah uyanınca da Mehmet abinin sesi geliyordu hani. Böyle çok yorgun olmadığımız günlerde veya yorgun olunca da 5 dakika izleyip gözümüz gidiyor. Haliyle sabah uyanana kadar Mehmet abi konuşuyor orada. <laughs> Uyanınca Mehmet abinin sesini falan duyuyorduk. Hani böyle film izlemek yerine bazen oturup televizyonda Mehmet abiyi açık İstanbul'da açıp onu izliyorduk. Bir saat, 2 saat boyunca falan. Onun haricinde hani Hayalhanemi uzun süredir hani 5 yıl belki de 5 yıldır duydum ve gördüm, hani izliyorum da Instagram'da falan da karşımıza çıkıyor onun haricinde. Yani sizden Allah razı olsun öncelikle tekrardan. Çevremden Hayalhanem için tepkiler hani her zaman olumlu ya. Hiç olumsuz bir tepki görmedim ben. Zaten Maraş'ta bir abimiz vardı bizim. O Mersin'dekine gidiyordu ayda bir kere falan. Oradan gidecektik hatta, ben İstanbul'a gelmesem ben de götürecekti bir gün. Her zaman da Emre diye bir arkadaşım var benim. Sürekli İstanbul'dayken gidelim gidelim diyordu. Deprem olmasa buraya da gelecektik biz o cumartesi. Nasip olmadı. Şu an nasipmiş. Bundan sonra da hani sohbetlere katılmayı düşünüyorum. Katılırım yani.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.